Şifalı nebatların toplanması, kurutulması ve muhafazası. Şifalı nebatlardaki aktif maddeler nebatın yapraklarında, kökünde, çiçeklerinde veya kabuklarında olabilir. Şifalı nebat yetiştiren veya toplamak isteyen herkes bazı kaidelere riayet etmekle mükelleftir. Şifalı nebatları herkes toplayabilir. Sadece toplanan nebatın ne olduğunu, gerçekten arzu edilen nebat olup olmadığını bilmek gerekir. Her ne kadar Avrupa'da bazı nesli tükenmek durumunda olan nebatların toplanması yasak edilmişse de, Türkiye'de mevzu ile ilgili herhangi bir karar ve böyle bir tehlike de mevcut değildir. Memleketimiz hamdolsun bu mevzuda henüz bakir sayılır. Çevre kirliliği henüz büyük şehirlerin dışına taşmamıştır. Toplamada prensip, eğer nebatın toprak üstü kısmı toplanacaksa, bu işin yağmursuz fakat kapalı bir havada ve öğleden evvel yapılması gerekir. Kökler ise mümkün mertebe akşam üzeri veya sabah çok erkenden sökülmelidir. Yapraklar, yaprak tek tek toplanır. Saplar koparılmaz. Sararmış yapraklar koparılmaz. Nebat, ağaç ise önce aşağı kısımlardaki yapraklar koparılır. Çiçekler. Çiçekler tamamen açıldıktan sonra toplanır. Bazı hallerde sadece çiçek yaprakları toplanır. Otlar. Otlar çiçek açma zamanı veya daha evvel toplanır. Otların kesimi için keskin bir bıçak kullanmak gerekir. Bir orak veya bahçe makası da kullanılabilir. Otları yer seviyesinden 5-6 santim yukarıdan kesmek gerekir. Meyveler. Meyveler en olgun hale geldikleri zaman toplanır. Elle toplamak gereklidir. Çürük, bozuk ve ham meyveler diğerlerinden derhal ayrılmalıdır. Tohumlar. Tohumlar yaş veya kuru meyvelerden ayıklanarak elde edilir. Kökler. Dikkatli bir şekilde kazma ve kürek kullanılarak yerden çıkarılır. Hafifçe silkelenerek topraktan temizlenir ve yıkanır. Patates ve soğanlar. Patates ve soğan cinsi şifalı nebatlar sonbaharda toplanır. Kabuklar. Kabuklar sonbaharda, yaprak dökümünden sonra veya ilkbaharda budama esnasında toplanır. Bu ameliye sadece rutubetli havalarda icra edilir. Kabukların sıyrılmasında kat'i surette paslı bıçak veya paslı balta kullanılmamalıdır. Çiçek, yaprak ve otlar toplama sırasında bir sepete veya kese kağıdına yerleştirilir.
Dikkat edilmesi gereken nokta kırılıp ezilmemeleridir. Bir plastik torba içine de konabilir. Meyveler muhakkak bir emaye tencere içinde muhafaza edilir. Madeni tabak vesaireye koymak doğru olmaz. Zehirli nebatlar. Zehirli nebatların diğerleriyle birlikte toplanması ve sonradan ayrılması katiyen doğru değildir. Toplayan şahsın ellerinde yara bere olmaması gerekir. Toplama esnasında eller ağıza, buruna, göze götürülmemelidir. Nebatlar toplandıktan sonra eller sabunla iyice yıkanır. Bıçak, balta vesaire temizlenir. Zehirli nebatlardan çocukları dikkatle uzak tutmak gerekir. Zira zehirli nebatların öldürücü tesiri vardır. Kurutmak. Şifalı nebatları uzun müddet muhafaza etmenin en iyi yolu kurutmaktır. Toplanan nebatı yığılı halde bekletmek gerekir. Derhal kurutmaya başlamalıdır. Yaz aylarında yaprakların ve çiçeklerin kurutma müddeti 3-8 gün, sonbaharda ise 1-2 haftadır. Meyvelerin kurutulmasına yaz aylarında 2 hafta, ilk ve sonbaharda ise 3-4 hafta devam etmelidir.